İyi günler. Bugün e, tip bir ve tip iki diyabet kavramlarından size ayrıntılı bir şekilde bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle diyabet nedir? E, bununla ilgili konuşacak olursak diyabet, e, pankreasımızda hani vücudumuz için yeterli insülin salgılamaması durumu veyahut da e, yeterli insülin salgılandığı halde işte hücrelerimizin, dokularımızın bu insüline yeterli kadar yanıt verememesi durumu olarak adlandırıyoruz diyabeti. E, diyabet aslında çok eski yıllardan beri bilinen bir hastalık. E, çok eski yıllarda, milattan önceki dönemde eski Hintliler e, bu hastaların e, idrarların etrafında karıncaların toplandığını görmüşler ve buna e, şekerli idrar anlamına gelen metumeha demişlerdir. Günümüzde biz tıbbi literatürde diyabete diabetes mellitus adını veriyoruz. Bu da yine eski Yunanca'dan geliyor ve şekerli idrar anlamına geliyor. E, günümüzdeki işte hatalı beslenme, obezite sıklığının artması, sedanter yaşam, bir takım besin içeriğinin bozulması gibi nedenlerle e, diyabeti çok daha sık görmeye başlıyoruz. Yani yirmi yıl öncesinde e, baktığımızda ülkemizde yüzde yedi civarında bir taramalarda diyabet görülürken, tip iki diyabetten bahsediyorum burada. E, günümüzde bu oranın yüzde on beşlere çıktığını e, görüyoruz. Tüm dünya için de yine durum aynı şekilde e, diyabet sıklığı yani tüm dünyada giderek artmaktadır. Peki biz kan şekeri kaçın üstüne diyabet diyorduk? Bununla ilgili daha önce çekmiş olduğumuz kan şekerimiz kaç olmalı, kaçın üstüne diyabet diyoruz adlı videomuz var. Yani bunu da izlemenizi ilave olarak öneriyorum. E, diyabet tipleri dediğimiz zaman e, tip bir diyabet, e, tip iki diyabet, tek gen hastalığına bağlı diyabet, gebelik diyabeti ve diğer diyabetler olmak üzere aslında bir temel olarak beş gruba ayırıyoruz ama bundan en sık görüleni tip bir ve tip iki diyabet. Biz de bu videomuzda temel olarak bu iki kavramdan bahsedeceğiz. Öncelikle tip bir diyabetten bahsedecek olursak, tip bir diyabette pankreasta aslında mutlak bir insülin eksikliği var. Yani pankreasımızın insülin salgılanma kapasitesi kısa zaman içerisinde bozuluyor. Bu hastaların yüzde doksanı otoimmün dediğimiz bir hasar var. yüzde onunda da bu otoimmünite gösterilemiyor. Otoimmünite neydi? Ee, bağışıklık sistemimiz e, bir şekilde vücut hücrelerimize karşı olan toleransını kaybediyor ve vücut hücrelerimize karşı saldırmaya başlıyor. Yani buradaki mekanizma, otoimmün mekanizma dediğimiz bu. Ve burada temel olarak e, pankreasta beta hücrelerimiz var. Bizim beta hücrelerimiz aslında insülin salgılayan hücrelerimiz pankreasın da ve buradaki hedef e, beta hücreleri oluyor. Zamanla yani buradaki hücreler haraplanıyor e, ve sayıları gitgide azalıyor ve diyabet hızlı bir şekilde ortaya çıkmaya başlıyor. Eğer bu hücrelerin yüzde doksanı civarında hasarlanmaya başladıysa artık diyabet belirtileri ortaya çıkacaktır diyoruz. Tip bir diyabet, tip iki diyabete göre daha ani başlangıçlıdır. Hastaların birçoğu aslında hiç önceden diyabet olduklarını fark etmeden aniden diyabetik ketoasidoz dediğimiz böyle çok ağır bir tabloyla acil servise başvurabiliyorlar ve birçoğu genellikle bu şekilde tanı alabiliyor. Yine tip bir diyabet kural olmamakla beraber birlikte genellikle otuz yaşın altında başlıyor. Ama Dediğimiz gibi bu da bir kural değil. Biz günümüzde otuz yaşın üzerinde de geç başlangıçlı tip bir diyabetleri sıklıkla görüyoruz. Bunun yanında tip bir diyabet hastaları sıklıkla normal kilolu veya zayıftır diyoruz. Ama bu da bir kural değil. Günümüzde yine özellikle obezite, insülin direncinin artmasıyla birlikte iki diyabetin özelliğini de gösteren duble diyabet veya tip üç diyabet dediğimiz vakaları da aslında sıklıkla görmeye başladık. Bunun yanında e, tip bir diyabette, tip iki diyabet gibi aslında diyabetin bütün formlarında genetik geçiş oldukça önemli. Yani ailede tip bir diyabet öyküsü varsa e, diğer aile üyelerinde de olma ihtimali artmaktadır. E, tip bir diyabetin yine aslında önlenemeyeceği varsayılır. Yani ön kestirilemeyeceği veya önlenemeyeceği varsayılan hastalıklardandır tip bir diyabet. Ee, biz tanısını nasıl koyuyoruz tip bir diyabetin? Aslında diyabetin tanısı değişmiyor. Tip bir veya tip iki aynı şekilde işte açlık kan şekeri ölçümü, tokluk kan şekeri ölçümü, hemoglobin A bir C ölçümleri gibi bunların referans değerlerinin üstünde ise diyabet tanısını koyuyoruz. E, tip bir ayrımı için yine e, bir takım pankreasımıza, insüline karşı gelişen bir antikorlar var kanda. Biz bunları istiyoruz, bunları tespit ediyoruz. Yine tip bir diyabette vücutta salgılanan insülin yetersiz olduğu için insülin düzeyleri ve insülinle birlikte salgılanan C-peptit dediğimiz bir düzey var. Bu oldukça düşük e, düzeyde saptanıyor. Bunlar da tip bir diyabetin tanısı koymamıza bize yardımcı olabiliyor. Tip bir diyabetin tedavisi dediğimiz zaman aslında temel tedavimiz hastada mutlak bir insülin eksikliği olduğu için insülin verilmesi. Yani bundan başka bir takım ilaçlar vesaire tip bir diyabette etkili olmayacaktır. Yani insülinsiz bir yaşam mümkün değildir. Ama diyet uyumu mutlaka gerekiyor. Bunu da özellikle belirtmek istiyoruz. Şimdi tip iki diyabetten bahsedersek, tip iki diyabette ise daha çok insülin direnci söz konusu. İnsülin direnci işte bizim daha önceki videolarımızda da bununla ilgili zaten çeşitli insülin direnci ile ilgili birkaç video yayınlamıştım. Bunları da hani izlemenizi öneririm. E, dokularımızın e, yeterli insülin pankreasımız ürettiği halde dokularımızın buna karşı e, dirençli olması, sağırlaşması, duyarlaş, duyarsızlaşması anlamına geliyordu. Böylelikle ne yapıyor? Pankreasımız daha çok insülin salgılıyor zamanla ama bu bir noktadan sonra salgılama kapasitesini aşıyor ve artık vücuda insülin yetiştiremez oluyor ve diyabet ortaya çıkıyor. Eğer biz e, diyabeti henüz insülin direnci aşamasındayken yakalayıp geri çevirebilirsek diyabeti durdurabiliyoruz. Bu nedenle bu aşamada insülin direnci aşamasında yakalamak oldukça önemli. E, tip iki diyabet tip bir diyabet gibi değil. Yani önceden kestirebilirseniz önleyebiliyorsunuz veya geciktirebiliyorsunuz daha insülin direnci aşamasında. E, ama bu her hasta için bir kural değildir. E, bunda da genetik yatkınlık söz konusu. Özellikle ailede ne kadar çok diyabetli hasta varsa daha erken yaşta ve daha sık diyabetle karşılaşabiliyoruz. Çoğunlukla otuz yaşın üstünde ortaya çıkıyor ama özellikle obezitenin artması nedeniyle obezite ve insülin direncinin genç yaşlarda da hatta çocuklarda da tip iki diyabet vakalarını görmeye başladık.
E, hastalar sıklıkla obezdir veya kiloludur ama bu da bir kural değildir. Zayıf hastalarda da tip iki diyabet olmaz diye e, bir kuralımız yok açıkçası. E, başlangıcı tip bire göre daha sinsidir, daha yavaştır. Çoğunlukla hasta diyabet olduğunu farkında bile olmayabilir. Bazen e, işte laboratuvar testleri için tesadüfen yapılan testlerde görebiliyoruz ve tip bir diyabetteki gibi bir gürültülü bir başlangıç, ketoasidoz gibi bir başlangıç genellikle çok fazla görmüyoruz. Tedavisi bazı hastalara sadece diyet, egzersiz yeterli olabiliyor. Hatta bir kısmı tersine bile çevrilebiliyor sürecin. Ama bunu hani sanki bütün hastalarda durum böyleymiş gibi anlatmak doğru olmayacaktır kesinlikle. Hastaların bir kısmında. Yani biz tip bir diyabete, tip iki diyabete gidişi azaltabiliyoruz. Kısmen de geri çevirebiliyoruz. Tedavimiz ne? Burada tedavi sadece bazen diyet, egzersiz yeterli olabiliyor. Bazen sadece bir iki ilaç veya tek ilaç yeterli olabilirken bazen ilaç sayısı artıyor. İşte insülin dışı bir takım iğne şeklinde yapılan preparatlar olabiliyor veya hastaya göre de insülin kullanımı gerekebiliyor. Konuya son olarak tip bir ve tip iki diyabetle ilgili hastalar bize işte hocam hangisi daha sorunlu, hangisi daha tehlikeli diyabet diye soruyorlar. Buna aslında tip bir veya tip iki diye cevap vermemiz çok da doğru olmayacaktır. Örneğin iyi kontrollü bir tip bir diyabet, kontrolsüz bir tip iki diyabetten çok daha fazla sorun çıkarabilir. Yani tip bir diyabetin daha çok riskli olduğu kabul edilebiliyor. Sonuçta vücutta ciddi bir insülin eksikliği var. Ama dediğim gibi bu hastaya göre değişebilecek bir durum. Yani tip birde tip ikide kontrolüne göre durum değişebilir. Her, her ikisi de olursa olsun diyabet ciddi bir hastalıktır. Ciddiye alınması gereken bir hastalıktır. Burada hekiminizin önerilerine mutlaka uymanızı, diyet programınıza uymanızı, ilaçlarınızı gerek, gerek kullanmanız gerekiyorsa düzenli kullanmanız çok önemli olarak belirtmek istiyorum. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.